Merhaba arkadaşlar, sizlerle arkadaşlar Brawl Stars in Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar babamın hesabında bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Ve gerçekten ben artık yani Brawl Stars'ı biraz çok oynamıyordum arkadaşlar, artık oynadım. Yani oynamaya başladım. O yüzden bu oyunu şimdi oynuyorum abim. Yoksa oynamıyorum. Neyse arkadaşlar şimdi bu arada pardon arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beni açabiliyoruz ben unutmayın. Neyse ben bugün heyecanlı çıktım. Oo! Allah de billahi de Spike öldürürüm. Arkadaşlar e, ben diğer e, Real Pro Güney'deki yani kendi ana hesabımda efsanevilerde Spike, Leon, Crow vardı. O zaman bende Leon var mıydı hatırlamıyorum. Aa, vardı vardı. Ama arkadaşlar yine de ben ne diyecektim ya? <laughs> Unuttum. Unuttum. Aga be. Ulti boşa atacağım ben şimdi. <laughs> Şuralar kırılsın diye. Abi ayı da ne dayanıklı ya. Bir ayı gitmedi ha. Niye ayı hala? Tam öldü ayı. Abi robota mı attın şimdi sen? Ya Brawl Stars'ta da şu öyle gıcıklıklar var. Olsun. Şimdi kutu açacağız. Karakter çıkma şansı çok yüksek diye biliyorum. Yani çok yüksek. Daha daha e, oyuna daha bugün başladım. Hatta şimdi. Videoyu çek arkadaşlar, videoyu çektiğim zaman daha bu bu hesapta ilk defa bu oyunu oynuyorum. Neyse, şimdi kutu açalım. Barley! Barley çıktı abi. Daha ilk savaş kutumdan. Abi niye çıkmadı be? Tamam çıktı. Vı, vı, vı. Allah. Allah. Oo!
Ne oldu ya El Primo? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Gıdım canla öldürürüm adamı. A beleş adam he. Beleş adam. Havada beleş adam. Crow selamun aleyküm kanka. Crow! Selamun aleyküm. Mesela. Az önce El Primo'ya yaptığım hareketi Crow kendisi yaptı. Daha ilk rare'im. Ve daha ilk savaş kutusundan kalktım. Allah'ım inşallah ee, yeni hesap açanlara ya da bu arkadaşlar bu videoya beş like atarsanız sizin için dua edeceğim. Ya da şimdi dua edeyim. Allah'ım inşallah bu videoya like ve abone at like atanlara ve kanalımıza abone olanlara inşallah istediği karakteri ver. Amin. Tabi bana da. <laughs> Mesela bana Amber versin. Amber efsane ya arkadaşlar. Amber, Amber sevenler yorumlara yaz. Abi ben yakında böyle e, ikinci kanalı açacağım böyle birkaç yıl sonra. Böyle bir üç yıl sonra falan. üç iki yıl sonra. Yani iki üç yıl. Adamın böyle eyvah. Ne yapıyor bu? Anam neyse. Noob oynadı. Noob. E, Brawl Stars'ta ilk başladığımız adam. Ya ben nedense e, Brawl Stars'ta bu hesapta bin dört yüz kupam var. Adamlar hala noob geliyor. Arkadaşlar yorumlara bu benim Brawl Stars hesabımda Edgar'ım en, en yüksek kupa Edgar da. Neyse evet. Yorum yazın diyecektim de. Ah git. <laughs> Elveda dostum. Ah Brock. Şekil yapma Brock. Bro şekil yapma. Brock der şekil yapma Brock derken şekil yapma bro gibi oldu. Bro. İyi burada Carl'ın kazması. Mortingen, Mortingen, Streise, Mortingen. Mortingen, Streise, Mortingen, Streise.
Abi niye benim ee, Real Pro hesabında? Arkadaşlar bana niyeyse herkes Real diyor. Bazıları Güney diyordu, artık demiyor. İsmim nedense anlaşılıyor. Güney. Arkadaşlar zaten anlaşılır. Güney diye arkadaşları vardı belki. Ay. Ya Frank, orada Colt var. Git Colt'a aban ya. Git sen oradan Colt'a gideceğin, zıbanacaksın. Sen de bana zıbanıyorsun. Aa. Frank. Gel. Hadi gel. Ya oha ya. Benim kendi hesabımda Frank vardı. Oy! Az önceki Mortingen. Az önceki Mortingen bu. Az önceki ya bu. Az önceki. Git başımdan Mortingen. Al. Ne çabuk be. Arkadaşlar güvenli bir yer. Ana. Aa, ölmüş. <laughs> Neyse. Ya aa. Nasıl bir oyunsun sen ya? Nasıl bir oyunsun sen? <laughs> Bu ya. Brawl Stars. Arkadaşlar Brawl Stars sevenler yorumlara yaz. Ya bir şey söyleyeceğim. Neyse. <laughs> Abi acaba der mi onu ya? Neyse aklımda biri vardı. Der mi? Hiç bilmiyorum. Ben diyeceğim de. Arkadaşlar bu ayılar niye iki saat duyuyor? Benim geçen öldürdüğüm ayı değil bu. Üst üste iki tane. Ben niyeyse Colt aldım yeniden. Yani Colt'la güzel oynuyorum. Oha, yakından zıbandım. Tara. Ne oldu ya Tara? <laughs> Oh! Ya ben biliyordum abi. Ben niye kenardan gelmiyorum de. Ben gözüme başka bir şey hayal ettim. Böyle orada çıkacak, orada dinleniyordur vuracağım hayvan. Aa, yani benim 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 kafana. Abi bir söyleme benim ya. Karadeniz gibi. Shelly aldım. Ne oldu lan anne e hadi e hadi e e. Gel lan. Sıkıyorsa gel. Hadi sıkıyorsa gel. Arkadaşlar. Huh, huh, huh. Arkadaşlar. Ben net gittim zaten. Bop bop bom. Hadi. Adamsın be Leon. Adamsın. Aga be. Leon adamsın. Arkadaşlar düşünsenize mega kutu açıyorsunuz. <laughs> altı tane karakter çıkıyor şeyden. Bu oyunda. altısı da karakter. Arkadaşlar ben çıldırırım. Ben inanamam derim. Derim bence bu yalan bir şey <laughs> video yapmışlar. Yemin ederim bunu. Yok böyle bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta mega kutuda en fazla yazabilecek ee, şey sayı, yani en fazla yazılabilecek şey on iki. Onu söyleyeyim. Bunu sınıf arkadaşımdan öğrendim. Bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, sen size değil de bir tane e, bizim kulübe bir katılmış sese gel diye. Bu videonun altına yorum yazsın. E, sınıf arkadaşım yazmış. E, kim anlayamadım yorumlara, bu videonun yorumuna yazsın. Neyse. Evet arkadaşlar videomuz, videomuzdan olsun arkadaşlar. Bugün de babanın hesabında ba <laughs> babanın babanın diyecektim dedim valla. Babamın hesabında Roblox Brawl Stars oynamıştım. Ben kendi hesabımda da bunu çekmiştim. Ama e, o hesapta çok fazla karakter vardı ve bul geldi bu arada. Neyse. Evet arkadaşlar videomuzdan bu olsun. Bugün neyse dedim ben onu. Neyse. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.